Bugün Vakıfbank'tan Emrah ve Gökhan'la beraberiz. Hoş geldiniz. Ee, galip geldiniz, tebrik ederiz. Ee, Gökhan, ne diyeceksin maçla ilgili?
Ya takım olarak iyi bir mücadele sergiledik. Ee, işte hafta içi de çalışmıştık. Çalıştıklarımızı da yerine getirdiğimizi düşünüyorum. İyi mücadele etti arkadaşlar. Ee, bakalım şimdi önümüzdeki maça bakacağız. Ee, önümüzde de Ayder'le grupta da karşılaşmıştık. Bir de Akçadağ, e, o da bildiğimiz takımlardan. Onların galibiyle oynayacağız. İnşallah o maçı da yener. Sonrasında yarı finale çıkarız. Öyle başarılar diliyorum ben.
Tebrik ederiz e, galibiyetiniz için.
Teşekkürler.
Final yolunda da ayrıca başarılar dileriz. Ee, Emrah, e, maçla ilgili düşüncelerini daha sonra da golü bize bir aktarırsan çok seviniriz.
Şimdi e, maça gelecek olursak e, Gökhan'ın da dediği gibi hafta içi İzzet Hoca'nın işte takımı e, çalışmalarının aslında karşılığını aldık diye düşünüyorum. İyi hazırladı takımı. E, sahada da e, bize söylediklerini yerine getirmeye çalıştık. Sıcak bir hava vardı. Gücümüzü ekonomik kullanmaya çalıştık. E, iki sıfırı bulduktan sonra maç dediğim gibi uzun topa döndü böyle. E, Gitgeller çok oldu. Bizi de yordu. Hava da sıcaktı ama gol yemeden tamamladık. E, tüm takımı tebrik ediyorum. Ayağına sağlık. Rakibi de tebrik ederim. Biraz sert oldu maç ama yani topa sert oldu. İş, sa- sakatlık çıkmadan tamamladık çok şükür. Gole gelince de e, rakibin e, galiba sol bekiydi, iki numara. Kısa boylu bir arkadaş ön direkte durduğunu gördüm. Dedim onun üzerinden vurursam herhalde kaleci biraz önde olur. Vurdum, oldu <laughs> kısmet yani. Golü de e, işte İstanbul'da beni izleyen küçük oğlum Alperen'e, bir de eşime armağan ediyorum, Büşra'ya. İnşallah beğenmişlerdir. Tabii tüm Vakıfbank ailesine gelsin. Teşekkür ederim.
Tekrar e, tüm Vakıfbank ailesini, eşinizi, e, çocuğunuzu e, tebrik ederiz. Selamlarımızı yolluyoruz. Bir sonraki Karel takımından Hüseyin Kaya ile beraberiz. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk abi.
E, gruptan çıktınız ama daha sonraki maçta mağlup oldunuz. Geçmiş olsun. Ne diyeceksin maçla ilgili?
Ö- Öncelikle rakip takım Vakıfbank'a teşekkür ederim bir üst tura çıktıkları için. Ee, kendi takımıma da eline ayağına sağlık. Ee, bir önceki maçlara nazaran biraz kötü oynadık. Bugün de şanslı günümüzde değildik. Biraz hakem ve uzatmalar konusunda biraz tereddütte kaldık. Orada bir sıkıntılar falan oldu. Ama yapacak bir şey yok. Ee, Vakıfbank'a bir üst tura çıktıkları için teşekkür ederim. Herkesin eline ayağına sağlık.
Biz de size e, çok teşekkür ederiz. Güzel mücadele ettiniz. Daha sonraki turnuva ve maçlarda başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.